Aferin be, aferin be. 4-5 takla çok güzel arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün 12 Mayıs Perşembe. Saat 7 akşam, hala kızgın bir güneş var göründüğü gibi. Arkadaşlar, Eke çikolatam, iki tane bebesi var. İki yavruya bakıyor. Yavruları daha yeme vurmaya başlamadı. Yalnız bayağı iyi büyüdü yavruları. Öyle 2 günde 3 günde bir atıyorum havaya bunu. En son bir 5 gün önce uçtu yanlış değilsem. Aynen bir pazar akşamı uçtu. Bugün perşembe olduğuna göre 5. gün. Eke erkek kuşumuz arkadaşlar. 5 gün sonra bakalım ne yapacak? Kalkacak mı yerinden? Gayet de normal bir şekilde kalktı. Her zamanki gibi 4-5 taklayla kalktı. Biraz uçsun. Bol sefer yapan bir kuş. Yerine hakim bir kuş. Bazen yüksekten giriyor, bazen alçaktan giriyor. Genelde mesafeye giriyor. Bakacağız arkadaşlar. Buraya da bir hedef yaptım. Hedefimi ufak çocuklar habire dağıtıyorlar, mahvediyorlar ben burada yokken. İzmit'te böyle şöyle bir deniz manzarası alayım. Bakın kuşumuz kendini yükseğe verdi. En son bir arkadaşla seyrettik burada. 1,5 saat kadar uçmuştu. Bir 30-40 tane atladı. Gerçekten bol bol atlıyor. Bazen sayamıyoruz yani. Sistemi çok güzel bir hayvan. Yüksek uçuyor. Güzel atışları olan bir kuş. Bana keyif veriyor. Erkek bir kuş. Eke olması daha da keyif veriyor. Kuşlarımın sağlamlığı böylelikle ortaya çıkıyor. Eke kuşlarda. Kuşumuzun ilerisini, beslediğimiz kuşların ilerisini görmek bizi mutlu ediyor arkadaşlar. Yani Evet, yukarıda biraz patlayacak. Ondan sonra gelecek. Kuşun içinden de kaldırıyorum ben bunu normalde. Nefessiz olduğu için şöyle bir geçsin diyorum. Sefere gelmesin ama bakın attı kendini. Hay maşallah. Bakın arkadaşlar, bu kuşta atış mükemmel. Bu atışları yakından izlemenizi, seyretmenizi isterdim. Bakın. Hop. Yalnız ben bunu biraz daha hazırlamam lazım. Yani bunu şu an yavruları küçük olduğu için ezmek istemiyorum fazla. Güzel de besliyorum onu. Yavrularına iyi baksın diye. Normalde her gün havaya atsam her gün uçar ama istediğim verimi almak için kuşa önce bir bakım yapmak lazım. Yani her gün uçsun hem de yavruya baksın. Ya benim vicdanım el vermiyor gerçekten. Uçuyor mu uçuyor, oynuyor mu oynuyor ama hem performansı düşüyor hem hayvanın yavrularını büyütmesi açısından da yani ben tavsiye etmiyorum. Yani yavru bakan kuş her gün uçurulmaz. Hele bir de erkekse. Aferin oğlum. Arkadaşlar çok güzel taban çeviriyor. Kümesin üstünden şöyle sesi soluğu zaten yavrular iyice büyüdükten sonra yerine gelecek. Biraz daha sesli şamatalı. Bakın bugün de acayip trafik var. Yani var ya. Bu ağaçların arasına çok güzel giriyor. Yerine çok hedefçi bir kuş. Bakacağız arkadaşlar. Eke kuşlarım zaten bu sene uçurduğum eke kuşlarım hep atmacaya gitti. Şöyle oldu. Bunun kardeşleri vardı. Bu kuş mesela 1,5 yaşına yakın bir kuş. Bunun bayağı bir kardeşleri vardı. Kışın hep şeye verdik. Atmacaya verdik. Rüzgarda kaybettik. Bunun gibi birkaç tane öyle eke kaldı elimde. Yani yetiştiriyoruz. 1 yaşına, 1,5 yaşına az zaman değil arkadaşlar. Ömürden gidiyor yani. 1 yaşına, 1,5 yaşına kadar uçuruyorsun hayvanı. Yavru kuş tabii ki oynar. Kısa zamanda 3 ayda oynatırsın. 2 ayda, 1 ayda. Hadi 6 ay olsun. Eke kuşunu arkadaşlar oyun sökmesi, yavru görmesi en az 10 ay, 1 sene, 1,5 yıl gibi zaman alıyor. Bunlar böyle az zamanlar değil. Arkadaşlar videoyu böyle kesmedim. Videoyu kesmedim. Birazdan altına kuş serdiğim zaman daha da çok sokulur.
Biraz da havanın sıcaklığı var. Aferin oğlum. Aferin. Aferin. Videoyu kesmiyorum. Bir sefer daha girsin. Sabah vakitlerinde alıştırmıştım bunu uçurmaya normal şartlarda. İşte işten bu saatte geldiğim için. Aferin. Oradan şimdi kısacak kendini. Aferin. Bir de oynasan. Nefessiz olduğu için kendini ayarlamakta bazen zorluk çekiyor. En son burada bir kedi vakası yaşadık. Kedi buradan bu uçan kuşun eşini aldı. Bu havada uçarken yerden eşini aldı. Peşinden koştum. Yani bir 2-3 dakika peşinden koştuk. Kediyi bahçede sıkıştırdık. Ağzından aldık dişiyi. Bu kuşun eşini. Bu da havada olayı gördü yani. Şimdi kuşun eşini ve yavrularını göstereceğim arkadaşlar size. Arkadaşlar kedinin ağzından aldığım ortada duran uçan beli beyaz çikolatanın dişisi. Bunlar da yavruları. Böyle bir yavrusu var. Böyle sazlı, paçası beyaz bir tane daha yavrusu var. Görüldüğü gibi bol sazlı, böyle yakışıklı bir şey. Bunlar da işte böyle yem yerken görmedim ama herhalde yakında. Dişisi de çok efsane oynadı. Arkadaşlar Allah'a çok şükür kuşlar artık bizi nereye kadar götürür bilmiyorum ama ay maşallah. Sefere gelmiş haberim yok. Evet arkadaşlar, yani bu yavrulardan da güzel şeyler bekliyorum yani. Yılan gibi yavrular. Bu eşleşmeyi de ilk defa yaptım. Bakalım. Dişiyi de oynattık, erkeği de. Havada eşle diyorlar ya, biz de havada eşledik kuşumuzu. Neticesine bakacağız. Aferin be, aferin be, aferin be. Nereye gidiyorsun? Daha olacaksın be. Aferin oğluma.
Biraz yüksek aldı bu sefer. Çocuklar! Yapma be. Arada öyle başka yerde patlıyor yani hedef dışı. Aferin be. Bir tane patladı ama yakalayamadım. Bunu daha önce yakalayabildim. Hızlı geliyor hayvan. Böyle iki tane daha yüksekten kaptırdı. Havada güneş battı arkadaşlar. Saat 8 oldu. Bir saatini doldurdu. Biraz daha erken uçurmak lazım ya da sabah saatlerinde uçurmak lazım. Yapma be. Bu da güzeldi ama yakalayamadım.
Evet arkadaşlar, 1 saat 10 dakika oldu. Hava karardı. İnşallah yerine iner. Bundan sonra biraz erken atmak lazım havaya. Geceye kalırsa işimiz zor. Hadi inşallah inersin. İnşallah inecek, birkaç tur daha atsa şöyle. İnşallah inersin. Ayak salıyor ama. Aferin lan. Aferin. Şöyle bir dön de in bakalım. Hava karardı arkadaşlar. Takip ediyorum, inşallah bir yere düşmez. Aferin lan diyecektim. Döndü. Bakalım. Bu taraftan gelirse iner. Yapma be. Bu saatte fişeğe çıkıyorsun ya.